Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Uludağ, tekrar karşınızdayım efendim. Bugün dört Şubat iki bin on üç günlerden pazartesi, haftanın ilk işlem günü. Yarısını geçirdik sayılır en azından bizim piyasalar için ama biliyorsunuz Forex piyasaları yirmi dört saat açık olan piyasalar, o yüzden ee, daha olacak çok iş var kapanışa kadar, gece saat on ikiye kadar daha on iki saat var önümüzde arkadaşlar. Saatlerimiz şu anda on iki on altı. Ee, umarım herkes iyidir. Biz canlı yayına başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar öncelikle Euro dolar paritesinden başlayacağız. Kısa bir özet geçelim. Dün gece saatlerinde ne demiştik, ne oldu şeklinde. Dün geceki görünüş birazcık ee, yorgunluğa açık bir görünüştü arkadaşlar. Şöyle bu tarafa da analizlerimizi alalım hatta. Ve e, şunu söyleyebiliriz, Euro dolar paritesi için e, bugüne geldikten sonra demiştik ki otuz altı kırk beş pivot noktasının üzerinde kalmaya çalışan bir görünüm var. Bakın otuz altı kırk beş bu civarlardaydı. E, buranın altına indi, kırk beş seviyesinin pivot seviyesinin altına indi ve bu nedenle gün içinde geri çekilmeler otuz beş doksan ikiye kadar gelse de bu yukarı trendi bozmayacaktır dedik ve otuz beş doksan iki seviyesine doğru yaklaştık arkadaşlar, görüyorsunuz. Ve bu seviyeden e, bir tepki verdi. İlk başta görmüş olduğunuz gibi buraya kadar geldi. Tepkisini yaklaşık on beş on altı pip civarlarında verdi. Fakat üzerinde kalmayı başaramadı. O yüzden geri çekilmeler şu anda devam ediyor. Bu geri çekilmeler arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, şuradaki seviyeye kadar gelme ihtimali var. Şu anda artık yukarı trend konusunda çok fazla ısrarcı olmamak gerekiyor. Çünkü günlük kırılma seviyemizin altına inmiş durumdayız. Yukarı doğru şöyle bir otuz altı onlara on beşlere kadar hareket etse bile e, bu yukarı hareket için çok fazla yeterli olmayacaktır. Daha güçlü bir e, harekete ihtiyacı var. otuz beş on altı civarları da yine e, aşağı hareketin devamı için uygun olan bir nokta. Bu seviyeye kadar gelirse ve bu seviyeden aşağı geri çekilme başlarsa bilin ki tekrar doksan ikilerin altına inip otuz beş altmışlara doğru bir yol e, kat edebiliriz. Şimdi e, Euro dolar paritesi için dediğim gibi otuz beş doksan ikinin altında kaldığımız sürece çok fazla e, aşağı hareket, daha doğrusu yukarı hareket beklentimiz yok. Aşağı hareket ihtimalimiz biraz daha fazla. E, aşağıda bizi şu anda tutan sadece bakın şuradaki beyaz hareketli ortalamayı geçtik ve şu anda sadece sarıyla belirtilmiş olan hareketli ortalamamız var. otuz iki altmış civarlarında bu da.
Buranın da kırılması çok rahat bir şekilde geri dönüşü hızlandıracaktır. Belki şuradaki dip seviyelerinde otuz beş kırklarda bir takılma yaşayabilir ama e, şuradaki dipin çok fazla çalışacağını sanmıyorum. Arkasından otuz beş sıfır yediye kadar geri çekilmenin devam etme potansiyeli var arkadaşlar. Zaten gece saatlerinde otuz beş doksan ikinin altında kalınması durumunda lütfen yukarı hareket konusunda çok ısrarcı davranmadan otuz beş altmış ve otuz beş sıfır yediye kadar paritedeki geri çekilmenin devamını beklenebileceğini not alalım diye de belirtmiştik gece saatlerinde de. Yine aynı şekilde arkadaşlar artık otuz beş altmışlar sadece pariteyi tutar. Burayı da geçerse muhtemelen geri dönüş biraz daha hızlanabilir. Cuma günü başlayan önce aşağı sonra yukarı sonra tekrar aşağı hareketler vardı biliyorsunuz. Bu hareketlerin devam etme potansiyeli, yani aşağı yönlü devam etme potansiyeli hala var. Artık otuz beş altmış bizim için kritik. Geçilirse geri çekilme daha da hızlanacaktır. Ama otuz beş altmış geçilemezse belki bir miktar daha hafif yukarı tepkiler e, gelebilir. Bu da otuz altı on beşlerin üzerine çıkmadığı koşulda aşağı hareket görünümü biraz daha kuvvetli olacaktır. Yani ibre şu anda otuz beş doksan beş otuz altı on beş arasındaki yirmi bölgede e, değişecektir arkadaşlar. E, bu seviyenin altındaysak aşağı, üzerindeysek yukarı doğru ibre dönecektir. Bunu söyleyelim. E, bugün için euro dolarla ilgili kısa bir özet geçmek gerekirse. Haber bakımından çok sakin bir gündeyiz. Ekonomik takvim bakımından piyasa etkileyecek çok ciddi bir e, en azından ekonomik takvimde bir haber yok. Ama tabii ki Avrupa'dan, Amerika'dan gelecek olan haberler piyasayı etkileyebilir. E, bunlar beklenmedik gelişmeler oluyor çünkü. E, saat on ikideki üfe veri, üfe verileri de bitti, geçti Avrupa'dan. Bunlara baktığımızda beklentiye göre özellikle yıllık rakamda küçük bir düşüş vardı. E, bu da bundan sonra da saat on yedide bir verimiz gelecek. Amerika'dan fabrika siparişleri. Yine beklentiden çok ciddi farklı bir haber gelirse belki bir e, harekete neden olabilir. Ama şu an için saat beşe kadar herhangi bir e, ciddi bir haber de yok. Bunu da belirtmiş olalım sizlerle. Gelelim arkadaşlar diğer paritelere. Sterlin dolar ve altına bakalım kısaca. Ee, teknik seviyeleri arkadaşlar bugün dikkatli takip edin çünkü çalışma potansiyeli bugün yüksek. Özellikle şurada belirtmiş olduğumuz teknik e, yukarı ve aşağı doğru daha doğrusu çizgilerimiz var. Bu hareketlere dikkat edelim. Şimdi e, elli altı seksen dokuz doksan civarlarında bir kırılma noktamız vardı. Bu cuma günkü dip seviyelerine yakın yerlerde. E, bu seviyenin arkadaşlar çok güzel çalıştığını görüyoruz. Bu seviyenin üzerinde elli yedi elli sekiz ve üzerinde belki de elli sekiz yirmi altılara kadar bir hareket gelebilir ama Yine de bu seviyenin kırılması aşağı hareketi çok daha yüksek şekilde destekleyecektir diye düşünüyorum. Aşağı hareketinde elli altı kırk yedi, elli altı seksen dokuza dikkat edelim. Açıkçası buradan yukarı hareket çok çok e, mantıklı gelmiyor bana. E, bu harekete çok risk almadan eşlik edebilirsiniz. Ama şuranın kırılması durumunda aşağı hareket hızlanacaktır. Onu tekrar belirteyim. O yüzden bu bölge daha güvenli bir bölge. En azından şuradaki bakın kırk piplik bölge daha güvenli bir bölge. Hızlı şekilde gelebilir. elli altı doksan, elli altı kırk yedi arasındaki bölge arkadaşlar. Buraya lütfen dikkat edin derim. Buranın da altına inersek zaten az önce de belirtmiş olduğumuz elli beş yetmiş sekize kadar, yani yaklaşık olarak bir yetmiş pip daha geri çekilme devam edebilir. Sterlin doları için de bunu paylaşabiliriz. Hemen altına geçelim. Kısaca ne diyebiliriz altın için? Altında arkadaşlar e, aşağı doğru bir görünüm var. Zaten görüyorsunuz şuradaki bin altı yüz altmış dokuz seksen yedi civarlarındaki pivot seviyemiz önemliydi. Bu seviyenin altında kalmayı başardım. Bir ara bir yukarı hareket yaptı ama geri çekilmeler sonra devam etti. Şu anda bin altı yüz altmış bir kırk yedi seviyesi destek konumunda. Burayı da kırarsak bin altı yüz elli altı yirmi sekiz ve bin altı yüz kırk yedi seksen sekiz seviyelerine kadar geri çekilmeler devam edebilir. Ancak buranın üzerinde kalmayı tekrar başarırsa gece saat dört civarlarında yaptığı gibi e, bu sefer yukarı hareket biraz daha hızlı devam edecektir diye tahmin ediyorum ve bin altı yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz civarlarına kadar ilk tepki gelebilir arkadaşlar. E, parite aslında birazcık orta vadeli baktığımız zaman altın e, şuradaki bölgede çok sıkışmış durumda. Bakın şuradaki bölgede bin altı yüz elli elli beş civarları ve yukarıda bin altı yüz seksen seksen beş aralığı. Bu seviyeler orta vadeli e, bölgeler olarak geçiyor. Bu seviyeleri yukarı doğru ve aşağı doğru bir bant olarak çizdiğimizde ya da bunu bu şekilde düşünürseniz zaten e, ne demek istediğimizi anlarsınız. Zaten göreceksiniz şu son geçtiğimiz haftaki hareketlere. Bu bant kırılmadan orta vadeli bir e, hareketten de bahsetmek çok sağlıklı olmayacaktır. Aşağıda elli elli beş, yukarıda seksen seksen beş aralığı e, hareketin orta vadeli başlaması için geçilmesi gereken yerler. Bunlar geçilmediği sürece orta vadede bir trend oluşumundan bahsetmek bence birazcık zor. O yüzden dikkatli olunması gerekiyor. E, bu seviyeler kırılmadığı takdirde. Tamamdır. Altın içinde bunu söyleyelim. Son olarak dolar T L'ye geleceğiz arkadaşlar. Dolar T L içinde yetmiş dört elli seviyesinden bahsedeceğiz. Geçtiğimiz cuma günkü dip seviyeleri. Ee, bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece yukarı ama e, yukarı ama çok fazla yukarı değil. Yani buradan yukarı doğru çok hızlı tepkiler beklemek bence çok mantıklı değil. E, hedefler neresi olabilir? yetmiş beş elli dört, yetmiş beş seksen altı ve yetmiş altı otuz sekiz e, seviyelerine kadar yukarı tepkilerle karşılaşabiliriz ama daha da fazlası için mutlaka buranın üzerinde günlük bir kapanış gerekiyor. yetmiş altı otuz yedi, yetmiş altı kırk civarları. Buranın üzerine günlük bir kapanış yaparsak o zaman e, iş biraz daha değişir. Yukarı doğru hareket biraz daha başladı diyebiliriz ama şu anda genel görünüm aşağı. Ama aşağı hareketin devam etmesi için yetmiş dört ellinin geçilmesi gerekiyor. Burayı geçerse yetmiş dört on sekiz ve yetmiş üç altmış altıya kadar tepkiler gelebilir. Ama yetmiş dört elli geçilemezse az önce bahsettiğimiz gibi kısa vadeli hedeflerimize doğru hareketler devam edebilir. Tamamdır. Bunu da paylaşmış olalım şimdilik arkadaşlar. Soru cevap kısmına geçeceğiz birazdan. Farklı paritelerde analiz talepleriniz varsa bunları da bu soru cevap kısmında sorabilirsiniz. O yüzden canlı yayın özetlerini şimdilik e, bu kadar tutuyoruz. Devamını sizle beraber e, paylaşalım.